Başlayacak. İlk düdük geldi. Mücadeleye Galatasaray başlıyor. İki takıma da başarılar dileriz. Pas Burak'a çarptı. Belhanda şık bir çalım. Belhanda kaleye baktı. Martin Linnes ceza alanı içinde. Linnes çevirebilecek mi? Adem o bölgede. Abarhun hata yapmadı. Taylan'ın arabası, Adem hareketlendi. Adem arkadaşlarına baktı. Ceza alanı içine Sekidika sokuldu. Orta geliyor, ters bir vuruş. Direğe çarpıyor, top dışarı çıktı. Öncesinde bayrak kalkıyor. Bir başka açı pozisyonu izleyelim.
Offside.
İşte offside'ın oluşumu. Direğe çarpan top oyun alanını terk etti sonrasında. Sıyrıldı Orhan'dan. Arapası. Şimdi karşı karşıya pozisyon. Gözler hakemde. Karar out. Bir başka açı Ivanildo Fernandez'le birlikte koştu Ömer Bayram. Bu pozisyonda out kararı çıktı karşılaşmanın hakeminden.
VAR'la konuşuyor zaten.
Bekle diyor, henüz oyunu başlatmadı Atilla Karaoğlan. Evet, oyun başlıyor. Galatasaray tribünlerinin protestosu var. Sarı Kırmızılar o pozisyonda penaltı kararı bekliyordu. Fatih Terim de ekranlarınızda bu karardan memnun değil.
Düşünmeleri gerekir bu tür hücum organizasyonlarını.
Marcao'nun arapası. Linnes hareketlendi. Linnes. Linnes yerde kalıyor. Top Linnes'te kalktı, devam ediyor. Martin Linnes ceza alanı içinde. Müdahale son anda savunmadan, karar faul diyor.
Bir teması yok yani. Toptan sonra oyuncu kendini bırakıyor. Tabi hareket sert düşünce yere hakemin bu tür karar vermesi doğal.
Okan arkadaşlarına bakıyor. Oğulcan yaklaştı. Adem'i düşündü. İkisini de geçiyor. Ömer Bayram araya girebilecek mi? Ömer vuruyor, out. Bir başka açı pozisyon da ekranlarınıza geliyor. İstediği vuruşu yapamamış sevgili Levent Üzemen'in söylediği gibi. Ömer geldi baskı için. Ivanildo. Sekidika da o bölgede. Sedik, Sekidika'ya çarpıyor top. Adem vuruyor kafayı son anda. Tarık dokundu. Az önceki pozisyonu tekrar izleyelim. Sekidika burada dokundu. Adem enfes vuruyor kafayı Tarık. İki şık hareket.
Müthiş yükselmiş ama. Kaleci de iyi kapatmış köşeyi. Biraz üstüne gel.
Boyuna göre hava toplarında çok etkili bir isim Adem. Orhan karşısındaydı, bıraktı Ömer'e. Ömer sıyrılabilecek mi? Ömer bıraktı. Yerden vuruş Tayland'dan kaleci Tarık. Korner.
Ama tabii vurmak istedi.
İşte pozisyon bir başka açı. Ömer. Ömer Bayram arkadaşlarına baktı. Yaptı ortayı. Adem ve Tarık birlikte dokunuyorlar. Sekidika vurdu. Savunma duvar örüyor. Şimdi bayrak da kalkıyor. İşte bir başka açı pozisyon ekranlarınızda. Burada Adem için bayrak kalkıyor. Ama topa vurmayı başarmış Adem. İlk pozisyonda da. Ve Fatih Hoca'nın o hareketi de ekranlarınızda böyle geliyor. Türk Telekom Stadı ayağa kalkıp herkes alkışladı. Ahmet.
Sekidika'yı düşündü. Burak'la birlikte koşuyorlar. Sekidika aldı, araya girdi. Topu kazandı. Şut şansı bulabilecek mi? Adem'e. Adem Büyük. Ivanildo karşı.
Pozisyonu yaratan,
İşte bir başka açı. Sekidika değil mi Levent abi?
evet, o yarattı.
Adem'in pası ve Taylan'ın şutu.
Bu kadar yüksek vurmaya gerek var mı?
Ve sonrasında Taylan Antalyalı. Hazırlığı içinde Oğuz Kağan, onun ortası, kafa dışarıya. Oğulcan, bayrak kalkıyor, offside. Yansase kazandırdı arkadaşlarına. Taylan araya giriyor. Marcao. Kritik bir pozisyon. Samudio araya girdi. Karşı karşıya. Samudio bir çalımda Okan'a. Samudio vuruyor. Son müdahale. Kritik müdahale geliyor Şener'den. Korner.
Çalım hatası yine.
Çok kritik bir hata. Ve ardından yaşananlar. Adem'in hatası sonrası Samudio ile yakalanmış net fırsat ekranlarınızda. Ahmet Çalık'ın müdahalesi sonrasında yaşandı. Bu tehlike, Şener topu kornere gönderdi. Ömer orta şansı arıyor. Ömer gönderdi. Savunmaya çarpan top boşta kaldı. Enteresan bir an. Korner.
Ivanildo galiba.
Bu arada V A R'la temas halinde karşılaşmanın hakemi. Evet, karşılaşmanın hakemi V A R'a gidiyor değerli izleyiciler. Galatasaray taraftarlarının da alkışları var. İşte pozisyon bir başka açı. Ekranlarınızdaydı. Tekrar V A R'da pozisyonu biz de karşılaşmanın hakemiyle birlikte inceleyeceğiz. Burada bir elle oynama var mı yok mu? Karşılaşmanın hakemi bunu inceliyor değerli izleyiciler. Şu an
Sağ elinden var mı? Vücudundan mı gidiyor? Sağ eline mi temasta gidiyor?
Atilla Karaoğlan penaltı kararı verdi.
Penaltı, evet.
Beyaz noktayı gösteriyor, Galatasaray kullanacak.
Sağ eline.
İşaret geldi. Adem Büyük, Tarık karşı karşıya. Adem yürüyor topa doğru. Adem, Adem vuruyor topu ağlarda. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Gol Adem Büyük. Yedek kulübesinde en etkili isimlerden biriydi Çaykur Rizespor adına. Tribünlerden birlikte dinleyelim. Şener düştü kalktı, topun sahibi oldu.
Umar Aminu'nun sağ kanatta koşusu var. Umar Aminu. Orhan da hücuma katıldı. Umar Aminu gidiyor. Ara pasını gönderdi. Karşı karşıya pozisyon. Mutlak gol şansı Okan geçit vermedi. Oğulcan. Lemina'nın yatarak müdahalesi ceza alanında Yansase. Kalesini Okan terk etti. Gözler hakemde beyaz noktayı gösteriyor. Atilla Karaoğlan karar penaltı.
Yakına girerse el teması varsa teması var.
Evet, bu arada Harmaşi yerde kaldı. Onun için sağlık görevlileri oyun alanına davet ediliyor değerli izleyiciler. Topun başındaki isim Okan kalesinde. İşaret geliyor. Oğulcan. Oğulcan vurdu topu ağlarda. Çaykur Rizespor bir bir yakalıyor deplasmanda. İki takımdan biri Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finalist olacak. Radamel Falcao ve Saracchi kenarda, oyuncu değişikliği işaret edildi. Taylan, Taylan Antalyalı. Taylan arkadaşlarına bakıyor. Şut şansı yakaladı. Vuruyor. Son anda Tarık. Korner. İki güzel hareket.
Kaleci için en zor top budur. Savunmaya çarpıp gelirse kontrpiyede kalabilir.
Farklı açılardan pozisyonu tekrar yaşıyoruz. Dakika seksen iki, köşe vuruşunu Galatasaray kullanıyor. Ömer kullandı topu ağlarda. Lemina atıyor, Galatasaray iki bir öne geçti. Lemina attı, Galatasaray iki bir öne geçiyor. Evet.
Bak lazım yani.
Bir başka açı gol ekranlarınızda. Tarık ilk kez bu kadar çaresiz kaldığı pozisyonda.
Hayır, iyi yere vurdu. Bak.
Ha. Ömer Bayram'ın koşusu var. Ömer'le Orhan birlikte koşuyorlar. Dokundu topa. Sekidika, Radamel Falcao. Kale karşısında Falcao baktı. Şimdi pası sağ tarafa doğru. Şener de geldi. Sekidika vuruyor, yatarak müdahale Abarhun'dan. İkinci pozisyon uzaklaştırmaya çalışıyor Çaykur Rizespor savunması. Düdük çalıyor.
Taban var orada.
Tehlikeli hareket.
Evet, tehlikeli.
En direkt vuruş. Milan Şikoda girmek için hazırlık yapıyordu. Üzerine bakıyor. İşaret henüz gelmedi. Şimdi düdük çalıyor Belhanda. Belhanda kullandı ortayı. Bir kafa. Fal Falcao vuruyor, avuta gitti.
Ki Burak'ın kontrolüne rağmen offside verdi galiba hakem. Offside vermiş. Out atışı yapmadı yani.
Pozisyonu da tekrar izliyoruz. Oğuz Kağan topun başında. Oyuncular ip gibi dizildi. Artık doksan artı altı yaşıyoruz. Uzun bir top. İvan Ülde Okan elinden sektirdi. Boşta kalan top, bir karambol yaşanıyor. Öncesinde faul. Karşılaşmanın hakemi faul kararı veriyor. Çaykur Rizesporlu oyuncuların itirazları var. Top filelere gitti. Evet, Umar Aminu sarı kartı gören isim. İşte pozisyon. Bir kez daha izleyelim. Okan burada yumrukluyor. Burak hemen önündeydi. Ardından Oğulcan topu filelere e, gönderiyor. Bu pozisyonda faul kararı çıktı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz Levent Tüzemen?
Bir karambol var burada. Bir itme kalkma var.
Burak yükselirken önünde Marcao var.
Evet.
Galiba o temasa bir faul kararı geldi.
Evet. Sırtına çıkıyor.
Burak da geliyor, topu topa dokunuyor ama kontrol edemiyor. O da yerde kalmıştı. Tedavisi tamamlandı. Faul atışını Okan kullanacak.
Burak Burak Marcao'nun sırtına çıkıyor. O da kaleciye çarpıyor.
O çarpışmanın ardından da faul düdüğü geldi. Artık her an son düdük gelebilir değerli izleyiciler. Ve son düdük geliyor Galatasaray çeyrek final.